Yeni bölümden ve yeni sezondan herkese selamlar. Şimdi beni genelde BMW'ci olarak biliyorlar. Yani BMW ürünleri getiriyoruz, işte BMW videoları yapıyoruz vesaire. Çocukluktan gelen bir aşkımız. Onu işe dönüştürdük. Fakat çocukluğumuzda bir elimde BMW varken diğer elimde de Porsche vardı arkadaşlar. Ve yeni sezondaki serüvenimiz yanımda görmüş olduğunuz Porsche Boxster 718 ile başlıyor. Bu sezon diğer sezonlardan farklı olarak size biraz daha olayları kendi bakış açımdan anlatmaya çalışacağım. Yani ürünleri nasıl alıyorum, ustalarla nasıl bir muhabbetim var, parayı nasıl harcıyorum, ne yönde harcıyorum. O işin biraz daha böyle raconu, biraz daha temelini size aksetmeye çalışacağım. Porsche 718 özeline geldiğim noktada ise burada bu arabayı almak isterseniz iki seçeneğiniz var. Bir tanesi Cayman Coupe olan modeli, diğeri de Boxster Cabrio olan modeli. Şimdi Cayman aldığınız zaman biraz daha sert ve agresif modifiyeyi kabul edecek tarzda hazırlayabiliyorsunuz. Yani body kitle beraber işte kaputu, çamurluğu GT4 görünüme çevirip ya da orijinal parçalarla değiştirip arkaya da bir GT4 kanat, yere yaklaşık iki parmak, üç parmak daha yakınlaştırıp hem pistte hem de normal caddelerde kullanabileceğiniz gözü yormayan bir araba haline geliyor.
Fakat Boxster biraz daha naif ruhlu bir araba. Her ne kadar ikisi de aynı motoru paylaşıyor olsalar da. Boxster biraz daha böyle ya benim üstümü aç, benle böyle caddede gez, beni çok yorma, benim keyfimi sür, açık havayı teneffüs et tarzında gözüktüğü için biz de esasen çok fazla böyle orasını burasını ellemeyi tercih etmedik. Değiştirdiğimiz parçalara gelecek de olursak terzi kendi söküğünü dikemez misali parçalar geldi, 2-2,5 ay arabama takamadım. Yani inanılmaz bir yoğunluğumuz vardı. Yani tabii şunu da söyleyeyim. Daha arabayı almadan 2022'nin Kasım ayında Goodgo fabrikasını ziyaret ettiğimde orada GT4 ön tampon ve difüzörü Goodgo'nun fabrikasında görüp, elleyip, test edip, deneyimleyip tamam ben bunu alıyorum dedikten sonra sipariş listemize ekledik. Bununla birlikte tabii yine aynı ziyaretimde yıllardan beri tanıdığım, hatta Taipei Ampo Fuarı'nda her sene ziyaret ettiğim karbon direksiyonları aldım, Forjet karbon direksiyonları aldım fabrikadan. İki farklı direksiyonlu getirdim. Bir tanesi 6K Twil karbon. Hatta şu anda stoklarımızda BMW grupları için var. Mini Cooper, Mercedes grupları için olan direksiyonlar da var. Bununla beraber biraz da farklılık olması açısından Forjet karbon direksiyonun montajını gerçekleştirdik. Diğer bir taraftan kesinlikle jantları değiştirmeyi düşünüyordum. Her ne kadar Porsche'nin jantları inanılmaz güzel olsa da ve inanılmaz hafif olsa da Türkiye'de çok fazla arabada bulunmayan, herkesin tercih etmediği ama bana kalırsa yakıştırdığım Oz Racing'in 20 inç Hyper GT jantlarını İtalya'dan sipariş ettik ve yaklaşık 3 haftada da geldi. Orada tabii şöyle bir kıvraklık yaptım. Oz Racing'le görüşürken dedim ki ya dedim ben sizin skalanızdaki bu renkleri sevmiyorum. Bana şu rengi yapın. Şu boya kodunu, işte şu formasyonu vesaire. Size dedim 300 euro daha fazla vereyim, 500 euro daha fazla vereyim. Fakat Oz Racing bunu kabul etmediği için burada kendi boyanemizde yaklaşık çıkarttığım 8 farklı renkten bir tanesini seçip 0 kilometre olan Oz jantları boyayıp ondan sonra 718 Boxster'ın üzerine taktık. Bütün bu anlattıklarımı hepsini tek tek bölüm olarak, yani bir bölüm ön tampona, bir bölüm difüzöre, bir bölüm forjet direksiyon, bir bölüm jantlar, bir bölüm detailing yapacağım bu sene size. Fakat orada Müşterilerime yaptığımdan biraz daha farklı bir tarzda yapacağım. Yani ben kendi arabama nasıl yapıyorum, bu arabaya nasıl aşığım ki farklı bir detailing yapıyorum, bunu anlatacağım size. Tabi arada BMW'lerden de vazgeçmiyoruz. Almanya'dan gelen bir F31 M-Tech dönüşümümüz var. Bir G30 montajımız olacak. Bir tane Porsche Cayenne değişim var. F22 iki kasanın M-Tech body kit değişimi var derken bunlar da aralarda yine aynı şekilde montaj öncesi sonrası olarak izleyebileceksiniz. Yine 2023 senesinin yurt dışı gezilerinde ilk durak Almanya, Münih ve Stuttgart. 25 Haziran 2 Temmuz arasında hem Münih'e hem Stuttgart'a gideceğiz. Yani BMW Welt, BMW Müzesi, BMW Classics, BMW Fabrika Turu. Bununla birlikte Porsche ve Mercedes'in müzelerini de gezeceğiz. Kuvvetle muhtemel bir Avusturya, Viyana, Theresienfeld gezimiz de olacak. Sene sonuna doğru bir Tayvan, yine 8-9 günlük bir maceramız, serüvenimiz olacak. Belki, çok emin değilim ama oğlumla beraber Singapur'daki 15-17 Eylül'deki Formula 1 Grand Prix'sine gitmek istiyoruz. İnşallah biletler tükenmezse onu da alıp size CarbonArt Garage YouTube kanalından canlı canlı Formula 1'i izletme imkanını sunmaya çalışacağım. Son olarak da her bölüm sonunda yaptığımız gibi Harv Eker'in Milyoner Olmanın Sırları adlı kitabıyla sizi baş başa bırakayım. Bugünlük benden bu kadar. Herkese keyifli seyirler.